Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> bir ve bir LoL oynuyoruz. Uzun zamandır yoktum, geldim. Şimdi tek kişi oynayalım. Play diyelim. Bakalım neler bizi karşılayacak. bir ve bir LoL'le arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır yok olmamın nedeni artık dördüncü sınıfa geçtim. Bir saniye. Evet arkadaşlar, annem çağırdı, önemli bir iş vardı. Birazcık kasıyor ama olabilir. Düzeltiriz. Tablet çok oynuyor. Ne bilir yani. Oğlum ne ara silah buldunuz ya? Ben de buldum bir tane. Ulan. Ne sıkmıyor bu? Hadi mermisi bitmiş bunun. Yine arabaya bin diyor mu? Arabaya binilmiyor. Bir saniye. Ve hemen bir saklanayım. Arkadaşlar bu oyun Fortnite'e benzer bu arada. Söyleyeyim ama hiçbir şey bulamadım ya. Şu kutuyu bir açayım. Ha gel buraya. Tamam. Bir kilimizi aldık bakalım. Şeyleri kıralım. Şunu harcamayalım bu taraftakileri. Arkadaşlar oyun ilk başta kasabilir. bir ve bir LoL böyledir. Oyun çünkü birazcık kendine gelmesi lazım. Herkes olabilir. Oh, abo çok fena sıkıyor birisi. Arkamdan bir yerden sıkıyor. Aha orada gördüm seni. Benim kilimi çalmasın lütfen. Bana boş yere mermi harcatıyorsunuz. Başka bir yerden de sıkıyorlar. Bu gelsin.
Oğlum sen benim kimsin lan? Adam resmen kilimi çalmaya çalıştı diyeceğim. Bir yerden sıkan var. Evet, sıkan yokmuş. Tarih. Yes, oyunu kazandım. Bilmiyordum oyunu kazandığımı da. Demek ki çok az kişi kalmış. Evet arkadaşlar, video birazcık kısa oldu ama bu oyun göstermesiydi. Yarın okullar açılıyor ama yarın eve geldiğimde görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinizi üzmeyin.